Kuruluş Orhan ekibi aksiyon ve heyecan dolu dokuzuncu bölümünden sonra onuncu bölüm için son hazırlıklara devam etmektedirler. Yeni bölümde bizleri aksiyon dolu sahneler bekliyor. dokuzuncu bölümün son sahnelerinde Osman Bey Kayobası'na gelerek bayılmıştı. Çoğu kişi Osman Bey karakterinin ne zaman kadroya veda edeceğini oldukça merak etmektedirler. Tahminlerimize göre Osman Bey en geç iki bölüm içinde ölerek kadroya veda edecektir. Zaten dokuzuncu bölümde Osman Bey vefat etmesi halinde Orhan Bey'in kendisini Bursa'ya defnetmesini söylemişti. Bunun üzerine de Osman Bey bayılmıştı. Yeni bölümde Osman Bey'in durumu oldukça ağırlaşacaktır. Ve az önce de belirttiğimiz gibi en geç iki bölüm içinde Osman Bey'e veda edeceğiz. Ayrıca birkaç bölüm içinde de Orhan Bey siyaseten Asporça Hatun'la evlenmek zorunda kalacaktır. Asporça Hatun'un da daha sonrasında Müslüman olacağını ve Orhan Bey ile Asporça Hatun'un sezon sonlarına doğru bir erkek çocukların doğacağını düşünüyoruz. Osman Bey'in vedasından sonra da Osmanlı Devleti'nin başına Orhan Bey tamamen geçecek ve Osmanlı Devleti yükselişe geçecektir. Ve yüksek ihtimalle de diziye yeni yeni karakterler dahil olacak ve dizide büyük savaşlar izleyeceğiz. Şu anda Kuruluş Orhan dizisinde halen büyük savaşlar izleyemedik. Ve önümüzdeki bölümlerde de Osmanlı Devleti'nin tamamen kurulması halinde tıpkı T R T bir'de yayınlanan Mehmet Fetihler Sultanı'ndaki savaş sahneleri gibi Kuruluş Orhan'da da aynı büyüklükte savaş sahneleri izleyeceğimizi tahmin etmekteyiz. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Ayrıca önümüzdeki bölümlerde de Şahinşah Bey Orhan Bey'e karşı ihanetlerini oldukça artıracaktır. Çok yakın zaman içinde de Orhan Bey'in Şahinşah Bey'in ihanetini ortaya çıkaracağını ve daha sonrasında da Şahinşah Bey'in kellesini alacağını tahmin etmekteyiz. Önümüzdeki bölümlerde de Fatma Hatun Komutan Flavyus'un gerçek kimliğini öğrenecek ve daha sonrasında da Komutan Flavyus Orhan Bey'in safına geçerek Müslüman olacaktır. Ve daha sonrasında en geç sezon sonlarında Fatma Hatun ve Flavyus arasında evliliğin yaşanacağını düşünüyoruz. Bu konular hakkında bir sonraki analiz videomuzda önemli bilgiler vereceğiz. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.